Herkese merhaba. Dün tüm günü karışık bir seyirde geçiren A B D piyasalarında seans sonuna doğru alımlar geldiğini gördük. S and P beş yüz özellikle son on beş dakikada gelen alımlarla günü dört bin iki yüz elli beş olan yeni zirveyi test ederek kapattı. Bugün veri akışı olarak Mayıs ayı perakende satışlar, üfe ve sanayi üretiminin yak-, rakamlarını takip edeceğiz. Ama tabii ki bütün piyasa aslında yarın açıklanacak olan Fed faiz kararına odaklanmış durumda. Toplantı öncesi bugün de piyasaların net bir yön tayin etmesini beklemiyoruz. Her ne kadar Fed'in destekleyici para politikasında değişikliğe gitmesi beklenmese de Fed'in enflasyon konusundaki yorumları ve tahvil alımları konusunda verebileceği sinyaller risk iştahını ve esasen piyasanın yönünü belirleyecektir. A B D on yıllık tahvil fa-, faizleri şu saatlerde bir kırk dokuzdan işlem görüyor. Gün içerisinde A B D Başkanı Biden ile Rusya Başkanı Putin arasında gerçekleşmesi beklenen görüşmeden de gelebilecek olası mesajları yakında izlemekten fayda var. Kısaca bir emtia tarafından da söz etmek gerekirse Brent petrol son iki haftada neredeyse yüzde iki değer kazandı. Kısa vadeli teknik göstergeler kısıtlamaların hafifletilmesi, aşılama programlarının yoğunlaşması gibi bileşenlerle fiyatlar yetmiş doların üzerinde tutundukça görünümü pozitif değerlendirmekte yarar var. Altın tarafında ise bin sekiz yüz yetmiş doların aşağı kırılması sonrası dün bin sekiz yüz kırk beşlere kadar geri çekilme yaşandı. Bu noktada bir tepki alışı geldiğini gördük ama yukarı yönlü trend hareketinin dışına çıktığımızı belirtmekte yarar var. Tekrar daha ılımlı bir seyir için bin sekiz yüz seksenlerin üzerine çıkılması gerekir. Bugün yayınlanan bazı araştırma raporlarından kısaca bahsetmek isteriz. İlk raporumuz Credit Suisse'ten. Credit Suisse BlackRock için al tavsiyesi vermeyi sürdürüyor. Hedef fiyat dokuz yüz seksen dört dolar. BlackRock, dünya çapındaki kurumsal ve bireysel müşterilere yatırım yönetimi, risk yönetimi ve danışmanlık hizmetleri sağlıyor. Credit Suisse, BlackRock'ın küresel çeşitli yatırım platformları tarafından desteklenen, teknolojik çözümler sunan ürünleri, borsa yatırım fonları, sabit getiri araçlarındaki yüksek potansiyeli sayesinde güçlü organik büyüme sağlamasını bekliyor. Şirketin riskleri arasında varlık dağılımından kaynaklanan negatif betaları taşıması ile uzun süre devam eden düşük faiz ortamının ödünç gelirlerini ve para piyasası kredi gelirlerini düşürecek olması sayılabilir. İkinci raporumuz da Credit Suisse'ten. Credit Suisse, Invitation Homes için önerisini endeks üstü getiriye yükseltti. Hedef fiyat kırk bir dolar. Invitation Homes, iş yerine yakınlık ve iyi okullara erişim gibi özelliklere sahip, yüksek kaliteli yenilenmiş evlerle değişen yaşam tarzı taleplerini karşılayan ülkenin önde gelen ev kiralama şirketlerinden biri. Credit Suisse şirketin sektördeki olumlu koşullardan faydalanacağını düşünüyor. Nisan ve Mayıs aylarındaki rekor kir-, kiralama sonuçları kiralama sezonunun harika bir başlangıç yaptığını işaret ediyor. Invitation Homes için en büyük risk daha yavaş normalleşen ekonomiden kaynaklanacak kira tahsilatlarındaki muhtemel bozulma olabilir.
Üçüncü raporumuz Argis'ten. Argis, Emerson Electric için al tavsiyesini sürdürüyor. Hedef fiyat yüz dolar. Şirket dünya çapında endüstriyel, ticari ve tüketici pazarları için teknoloji ve mühendislik ürünleri tasarlayıp üretiyor. Argis şirketin yıllık yüzde üç dört oranında gelir büyümesi, kâr marjlarındaki iyileşme ve hisse geri alımları sayesinde zaman içinde çift haneli hisse başı kâr büyümesi sağlamasını bekliyor. Emerson sağlam bir bilanço yapısına sahip. altmış dört yıl boyunca sürekli artan temettü ödemeleriyle piyasadaki en uzun süre temettüsünü arttırabilen şirket unvanı var. Ve son raporumuz Credit Suisse'ten. Credit Suisse, Humanigen için endeks üstü getiri tavsiyesinde bulundu. Hedef fiyat yirmi sekiz dolar. Klinik aşamalı bir ilaç şirketi olan Humanigen, Amerika Birleşik Devletleri'nde kanserlerin tedavisi için hücre ve gen terapilerinin geliştirmesiyle ilgileniyor. Şirketin yeni ürünü olan Lenzilumab, hastanede yatan kovid on dokuz hastalarının bakımı amacıyla geliştirildi ve ilacın bazı kovid semptomlarını hafifletmesi bekleniyor. Covid'in endemik hale geldiği bir senaryoda hastanede yatışlar nispeten yüksek seviyelerde kalabilir ve ilacın satış potansiyelini arttırabilir. Yatırım tezinin önündeki riskler ise klinik düzenleyici aksaklıkları, rekabet koşulları ve finansman ihtiyaçları olarak sayılabilir. Yayınımızın